Merhaba, ben Fatih Herdem. Yaklaşık bir yıl önce sağ alt azı dişi ve sol azı üst azı dişi ile öndeki orta küçük diş olmak üzere üç dişimden çok muzdariptim. Diş etlerimden dolayı sallanmalar vardı. Uzun yıllardır gittiğim diş hekimime gittiğimde yapacak bir şey yok, buna herhangi bir ilaç yok. Bekleyeceğiz, düşünce yerine artık ne gerekiyorsa implant veya başka bir dolguyla bunu halledeceğiz diye söyledi. Fakat daha sonra benim propamda dental kompleks diş macunu ile tanıştım. İki hafta önce bunu kullanmaya başladım. İki haftalık süreçte bende hissedilir bir derecede rahatlama, en azından yemek yerken sert cisimleri, et dahil yerken bir rahatlama oldu. İki üç gün önce de diş hekimine uğradığımda hani ne kullanıyorsun, ne yaptın, e, dişlerine bir sistem var mı veya bir ilaç kullanıyor musun diye sordu. Çünkü bayağı bir sıkılaşma olduğunu söyledi diş etlerimde. E, böyle giderse çekmeye gerek kalmayacak, hatta toparlayacak diye de söyledi. E, diş etimin renginde bile değişiklik oldu. E, normale dönmeye başladı ve e, keyifle söylüyorum, iki gün önce de e, uzun zaman sonra ilk defa bir havucu ısırarak e, meyve gibi, sebze gibi yedim. Bunun da keyfini yaşadım. E, dolayısıyla bu ürünü kullandığım için mutluyum. Tavsiye ediyorum. E, yakın çevreme, herkese, e, kızım, eşim, ailem dahil kullanıyorlar. E, herkese tavsiye ediyorum. Böyle bir ürün ürettiği için de benim programıma teşekkür ediyorum.